Hocam merhaba.
Merhaba Emre.
Hocam bu hafta nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim.
Bu bölümde yine bir muamma.
Bakalım ne koydun kapağın altından gene bir şey.
Meriç'ten rica ediyorum bir kapağı kaldıralım.
Evet.
Hocam bu bir turuncu kafa.
Evet. Işık. Peki. Emre, ışık mı konuşacağız yoksa?
Hocam aydınlatma çeşitlerini konuşacağız bu bölümde. Ressamların yaptığı resimler günümüzde sinemada artık aydınlatma çeşitleri olarak yansıdılar ve isimlerini aldılar.
Evet.
Bunu bilmeyen çok fazla izleyicimiz var diye düşünüyoruz.
Evet.
Biz Caravaggio aydınlatma, Rembrandt aydınlatma, Chiaroscuro aydınlatma,
Chiaroscuro aydınlatma. Michelangelo'nun tablolarındaki.
bu başlıkların hepsini inceleyeceğiz. Ama bence temelden başlayalım. üç nokta aydınlatma ile başlıyoruz değil mi hocam?
Evet. Evet evet. Aslında bu konu çok böyle birçok sinema okulunda, hatta birçok meslektaşımızın ya da arkadaşımızın yaptığı videolarda üç nokta aydınlatma anlatılmıştır, gösterilmiştir. üç nokta aydınlatma derken bir kişinin ışığının yapılmasında ve en az üç tane ışık unsurunun, üç tane ışığın ayrı ayrı parça parça üç ayrı ışığın kullanılmasıyla ortaya çıkan ışık yapma biçimi, aydınlatma yapma biçimi üç nokta aydınlatma. Burada her zaman bir anahtar ışık vardır. Bu anahtar ışık, o ünlü key light dediğimiz ışık, kameraya yakın olan taraftan, yani yüzün görünen tarafından, kamera tarafından görünen tarafından verilir. Ya sağından ya solundan verilir. Bunun sağından solunu tercih edilmesinin birinci sebebi şu olabilir. Eğer resimde sağda ya da solda başka bir aydınlatma kaynağı görünüyorsa onun devamı olarak görüntü yönetmeni bunu yapar isterse. Görünmüyorsa da herhangi bir tarafı seçebilir. Kişinin bulunduğu yer nokta kabul ettiğinde etrafında üç yüz altmış derecelik açı oluşur. O üç yüz altmış derecelik açıyı da dörde böldüğünüz zaman dört tane doksan derecelik dilim oluşur. Kameraya yakın olan taraftaki yüz seksen derecelik dilimden bir tanesine, o doksan dereceliklerden bir tanesine anahtar ışık bu söylediğim sebeplerle konulur. Ayrıca bu anahtar ışığı hangi açıyla koymalısınız? Bunun bir açısı var mı? Bunun açısı tercihe bağlıdır. Tam yandan verirsiniz, doksan derecelik dilimin o açının tam çizginin üzerinden verirsiniz. Yüzün bir tarafı aydınlık kalır, öbür tarafı tamamen koyu kalır. Birazcık kaydırırsınız, yaklaşık kırk derece civarında bir yerlere getirdiğiniz zaman, bu tamamen yerle yaptığı açıdan bahsediyorum. Yükseklikle ilgili yaptığı açıdan bahsetmiyorum tabii ki. Orada bu sefer yüzün koyu olan bölgesindeki gözün ışık almasıyla ilgili bir görüntü ortaya çıkar. İşte o ışık aldırdığınız noktada da burun gölgesi diğer gölgeyle birleşip boşa düşer. Bu anahtar ışığı koyacağınız açıdaki, tabii bu tam böyle birebir şu kadar bir açı demek doğru değil. otuz sekiz derecelik açıda olursa yani şey mi diyeceğiz onu, otuz sekiz derecelik açıya mı koyun diyeceğiz? Fizik tabii ki, ama referans ne?
Cetvelle ölçmüyoruz değil mi hocam?
Koyu bölgedeki gözün ışık alması. Peki bu nereden çıkmış. Rembrandt portrelerinde hep ışığı böyle kullanmıştır. Yani yaptığı kişinin yüzüne gelen ışık yön itibariyle söylüyorum. Rengi ve şiddeti itibariyle söylemiyorum. O ayrı bir değerlendirme konumuz. Hep bir yerden belli açıyla gelmiştir ve yüzün bir tarafı koyu kalan tarafındaki gözde azıcık ışık almıştır. İşte Rembrandt'ın tablolarına baktığımızda hep bunu görürüz. Hatta şunu söyleyeyim. Rembrandt'ın tablosunu, özellikle portrelerini yaptığı diyelim ki Amsterdam'daki stüdyosunda. Hep şu an bizi izleyenlere göre bu taraftan geliyor. Yani Rembrandt'ın solundan ya da portresi yapılan kişinin sağından geliyor. Hep öyledir. Neden öyle olduğuna dair bilimsellikte olmayan tamamen tahminim var. Bence Rembrandt'ın stüdyosunu ya da o resimleri, portrelerini yaptığı yerde ışık oradan geliyordu. Yani pencere o taraftaydı ve o da ışığı oradan kullanıyordu. Çünkü anahtar ışıkta siz çektiğiniz kişinin yüzünün bal tarafını da kaynak olarak kullanabilirsiniz. Yani şöyle bir durum var. Eğer aydınlatma kaynağını o ışığı doğrulayacak, yani o ışığın hangi yönden gelmesi gerektiğini gösterecek bir ışık kaynağı resimde gözükmüyorsa, pencere olabilir, abajur olabilir vesaire vesaire gözükmüyorsa o zaman siz herhangi bir tarafı seçeceksiniz anahtar ışık için. O işte seçeceğiniz tarafta bu sefer referansınız çektiğiniz kişinin yüzü olur. O çektiğiniz kişinin yüzünü de ortadan ikiye böldüğünüzde her iki taraf simetrik değildir ve bir taraf bir tarafa göre daha iyi resim verir. O daha iyi resim veren tarafa biz bal taraf diyoruz, yüzün çikolata tarafı diyoruz. İşte anahtar ışığı o taraftan kullanabilirsiniz.
Hocam diğer aydınlatmalar, yani üç nokta dediniz, ilk bir noktadan bahsettiniz. Diğer ikisi neresi?
Anahtar ışığı verdiğiniz tarafın yine kameraya yakın olan ters tarafında, yani doksan derecelik açının diğer açısında koyu bir bölge olacaktır. O koyu bölgeyi siz oraya koyacağınız bir fill light'la, yani bir dolgu ışığıyla yumuşatabilirsiniz. O koyuluğu, kontrastı azaltabilirsiniz. Oradaki detayları daha çok öne çıkarabilirsiniz. Bu bir yansıtıcıyla olabilir, bir lambayla olabilir ama mutlak surette ya renklerini uydurmak durumunda kalırsınız veya rengini hafif değiştirebilirsiniz. Renk sıcaklığıyla oynayabilirsiniz. Tabii ki gölgeye ters bir lamba yaktığınız zaman, yüksek bir lamba yaktığınız zaman o ters bir gölge daha oluşturur. Doğasını bozar ışığın. Onun böyle çok saf, indirekt ışık kaynağı olması gerekiyor. O da fill light. Bunların ikisi de yüzün kameraya dönük olan kısmından gösteriliyor. Her iki lambayı da buraya koyuyorsunuz.
Hocam tepe aydınlatması diye bir şey var mı?
Tepe aydınlatması denilen Emre,
Ters ışık tepe aydınlatması.
ters ışık dendiğinde aslında kişinin bulunduğu, başın bulunduğu noktanın arka tarafından verilen ve bu kişinin üzerine düşürülen ışıktan bahsedilmesi gerekir.
Orada da isterseniz tam tepeden verirsiniz, isterseniz hafif yandan, sağdan, soldan verebilirsiniz. Her iki omuzu da olabilir. Bu neyi sağlıyor? Ters ışığı verdiğiniz zaman resimde üçüncü boyutu sağlıyor. Biz sonuç itibariyle biliyorsunuz iki boyutlu two dimension görüyoruz. Yani dimension boyut demek. D yani oradaki. Orada iki boyutlu görürken üçüncü boyutu, tabii buna üç boyutlu çekilen filmleri ayırıyorum. Mesela belli görüntü yönetmenleri Bob Robert Richardson bazen filmlerinde kullanır. Tam oyuncunun tepesinden verir ve çok yüksek bir şey verir. Bu da mesela ters ışığı arkadaki açılardan hangisinden verebilirsiniz? Özellikle key light'ı verdiğiniz, anahtar ışığı verdiğiniz tam çaprazındaki dilimden verirseniz, mesela şu an benim yüzümde buradan geliyor. Key light buradan verdiğinizde ters ışığı etkisi daha fazla olur. Sebebi şu, fizikteki vektörler ters birbirine çarpmasıyla ilgili bir şey. Ama bu tabii aynı yönden de verilebilir. Nereden verirseniz verin hepsi ters ışık anlamına geliyor ve üç tane lambayla yapabileceğiniz çok güzel bir aydınlatma. Tabii önemli olan şudur. Bir kişi için yaptığınız bu bütün aydınlatmayı, bu ışık tasarımını kalabalık sahnelerde hemen hemen herkese uygulayabiliyor musunuz? Kalabalık sahnelerde iki kişiye çıkınca, üç kişiye çıkınca o ışık devamlılığını, o büyük resimlerde ışık devamlılığını, bunları sağlayabiliyor musunuz? Yakın planlarına geçtiğinizde ışık devamlılığını sağlayabiliyor musunuz? Önemli olan budur.
Caravaggio aydınlatma deyince, direkt anlatınca yani bir göz ne görüyor?
Hem Rembrandt aydınlatmada hem Caravaggio aydınlatmada bu tabir şüphesiz ki ressamların tablolarındaki ışık, renk ve ışığın şiddeti, yönü, gölgelerin kontrolü ile orada çıkan sonuçların film çekerken yaptığımız uygulamalarıdır. Hepsi bu. Caravaggio aydınlatmanın en önemli özelliklerinden bir tanesi, genellikle Caravaggio tablolarında fon çok koyudur. Çoğunlukla siyahtır. Hepsinde olmasa bile çoğunlukla böyledir. Ama ön tarafta, öndeki bütün objelere, bütün sujelere, insanlara, oradaki her şeye gelen çok parlak bir ışık, beyaza yakın parlak bir ışık vardır.
Bu nasıl bir etki yaratıyor hocam?
Şöyle bir etki yaratıyor. Bir kere fondan ayırıyor ve kahramanları çok öne çıkartıyor. Işık aldıkları için yoğun bir parlak bir ışık, beyaza yakın bir ışık, rengi itibariyle beyaza yakın ve tek yönden geliyor. Müthiş bir kontrast, müthiş bir keskinlik sağlıyor. Bu Caravaggio'nun tablolarını incelediğimizde ortaya çıkan bir sonuç. Caravaggio'nun tablolarında mesela çok fazla ters ışık yoktur. Fonu siyah kullandığı için fill light olarak yansıyan bir ışık da yoktur genellikle.
Ama hocam Narcissus tablosu diye bir tablo var ya Caravaggio'nun.
Evet.
Narsizm üzerine bir tablosu ve Oradaki karakter suya baktığında suda da bir yansıma var.
Evet. Evet.
Ama orası çok karanlık. Karakterimiz çok aydınlık. Su karanlık ama bir yansıma var orada da.
Evet.
Bahsettiğiniz yansıma öyle bir yansıma değil mi?
Çok iyi bir soru sordun. Mesela suda veya mesela gri bir aynada çekim yaptığınızı düşünün. Orada siz kahramanınızı görebilmeniz için kahramanınızın üzerine yoğun bir ışık yollamanız lazım ki o koyu bölgede, o yansımada onun resmini görebilelim. Yani kamera onu tespit edebilsin. Onu insan gözü de o şekilde görür. Caravaggio da bunu son derece doğru yap. Yani koyu bir su, koyu bir ayna aslında orası. Koyu bir ayna, gri bir ayna.
Kaç ışık kullanmamız gerekiyor Caravaggio ışığı yapmak için aşağı yukarı?
Ee, Caravaggio aydınlatmada ya da ışık yaparken tamam, Caravaggio'nun tablolarına baktığın zaman sujenin üzerindeki ışık, özellikle yüzüne gelen ışık yoğun bir ışık.
Böyle bir sayı verebiliyor muyuz?
Bizim bazen overpose dediğimiz bir ışık, parlaklık yüksek. Şimdi nerede resmini yaptığını bilmiyoruz. Hangi ortamda çalıştığını bilmiyoruz ama gün ışığının etkisini üzerinde hissettiği çok net. O zaman yüksek bir ışık geliyor, yüksek bir aydınlatma şiddeti geliyor. Biz de ışık yaparken yüksek aydınlatma şiddeti tek lambayla da yapabiliriz. Birbirine karışmayacak şekilde birkaç ayrı enstrüman da kullanabiliriz. Bir de mesela sette ışık yaparken illa da adını vermemiz gerekmez. Bir öğrencim işte bu üç nokta aydınlatmayı anlatıyordum sınıfta. Şey demişti, e, hocam setlerde çalışan bir çocuk. Hocam biz işte ışık yaparken üç nokta aydınlatma diye adını söylemiyoruz. Tabii ki söylemiyoruz. Ama orada anahtar ışığın geldiği yönü hepimiz biliyoruz ve oraya güçlü lambayı koyuyoruz. Şüphesiz ki bu biraz da akademik de bir dildir. Akademik de bir karşılığı var bunun.
Hocam İtalyan ya Caravaggio?
Evet.
Doğru biliyorum değil mi? İtalyan.
Evet, evet.
İtalyan olmasının etkisi var mıdır? İtalya'ya gelen ışıkla, İtalya'nın konumuna düşen ışıkla bir alakası olabilir mi bunun?
Çok güzel bir soru Emre. Bu bizim yönetmenlerimiz için de, yönetmenler için de daha doğrusu görüntü yönetmenleri için de çok ciddi bir referans, ışık referansı. Yaşadığınız coğrafya sizin resim algınıza çok etki eder. Bu da orada gördüğünüz, yaşadığınız coğrafyadaki ışık sizin tabii ki ressamsanız tablolarınıza, tabii ki görüntü yönetmeniyseniz çektiğiniz filmlerdeki görüntülere, yönetmenseniz yine görüntülere yansıyacaktır. Çok normal bir şey. Ama hani İtalya daha Ekvador'a yakın, daha güneş ışığının dik geldiği, uzun saatler güneşin olduğu, özellikle yaz mevsimlerinde olan bir coğrafyadan bahsediyoruz. O parlak ışığın onda etkisi olduğunu mutlak surette söyleyebilirim.
Hocam Hollandalı ressama geçelim, Rembrandt'a geçelim.
Evet.
Rembrandt'ta da mesela aşağı yukarı Caravaggio'ya yakın. Rembrandt'la Caravaggio'yu ayıran nedir?
Çok değil. Özellikle portrelerindeki orada Rembrandt zaman zaman fonları koyu bırakır. Zaman zaman da fona da bir ışık kaçmasını sağlar. Ama aynı zamanda Rembrandt'ın tablolarında özellikle portrelerinde de yüzün koyu bölgesine de küçük bir yansıma gelmektedir. Yani dışarıdan gelen ışık ters taraftaki duvardan Yansıyor ve yüzün koyu bölgesine çok az da olsa Rembrandt bunu tablolarında müthiş derecede hissettirir. Tabii en büyük ayrımlardan bir tanesi de renkler. Şöyle ayırt edebiliriz. Rembrandt'ın ışığında hafif soluk renkler gelir. Aydınlatma şiddeti düşüktür. Gölge geçişleri yumuşaktır. Sert gölge geçişleri yoktur. Neden? Çünkü Amsterdam'ın ışığı öyle. Amsterdam'a gidenler bilir. Yazın, kışın gidin, gerçekten öyle bir hep soft bir ışık gelir ve de bu da soft ışıkta tabii özellikle gün ışığından faydalandığı, içeride bile olsa gün ışığından faydalandığı yerlerde öyle bir soft bir ışık ve tabii soluk, özellikle sarımsı renkler, ten renkleri de soluk, öyle tercih etmiştir Rembrandt tablolarında ışığın renk kısmıyla da ve parlaklığı ve gölgenin sertliği anlamında da. Buna
Sanki yaptığı resimlerde de hocam giderek mesela bin altı yüz otuz ikide yaptığı resimle bin altı yüz kırk ikide yaptığı resimde solukluk giderek artık netleşmeye başlıyor gibi.
Hmm, tercih işte orada. Artık ressamın olgunlaşması, yaptığı işi belki önce yetenekleriyle, ön sezileriyle yapıyordu, gözlemleriyle yapıyordu. Sonra onun bilincine vardı. Kendi için onu formülize etti. Şairin yazdıkça şiirlerinde ustalaşması gibi düşünmek lazım.
Mesela gece devriyesinde lokal aydınlatma yapar gibi yapmış.
Evet.
Geri kalan kısımlar koyuda, karanlıkta, gölgede ama ortada bazı yerlerde netlikler var. Ama tam ortadaki objesi çok net çizdiği resimde.
Evet. Evet.
Sinemada bunu nasıl yansıtabiliriz? Rembrandt aydınlatmanın örnekleri olan filmleri hatırlıyor musunuz? Öyle bir örnek verebilir misiniz?
Rembrandt aydınlatma yapılmış diye bir örnektense şöyle söyleyeyim. Onun yöntemini birçok filmde birçok görüntü yönetmeni uyguluyor zaten. Şöyle ki Rembrandt'ın bir portresine baktığımızda dediğim gibi, hatta bizim kameramıza göre tarif edeyim. Şu taraftan gelen, hafif yukarıdan gelen soluk ve yüzün gözün şu tarafının da koyu bölgesindeki tarafının da ışık aldığı ve diğer taraftan da soft bir yansımanın olduğu bir aydınlatma biçiminden bahsediyoruz. Bunun birçok filmde örneğini zaten yapıyoruz. Ve de ışık kaynağı olarak da orada bir pencereyi, orada bir abajur vesaire gibi bir aydınlatma enstrümanını da görüyorsak oradan ondan geliyormuş gibi kendi lambalarımızda o ışığın doğasını güçlendirerek o doğal ışığın devamını yapmaktayız. Çok filmde var, çok örnek var. İstediğimizi koyabiliriz.
Hocam cameo aydınlatma diye bir şey var bahsetmediğimiz.
Cameo aydınlatma şöyle, tam objektifin yanından yüze yapılan bir aydınlatma bu. Ama cameo lamba diye de bir lamba vardı. Şöyle ki objektifin ortası delik, dışında böyle bir çemberin üzerinde aydınlatma enstrümanları ledlerle de yapılabiliyor bu. Ve onlarla özellikle kliplerde oyuncuya yaklaşıldığında oyuncunun gözünde bile, göz bebeğinde bile görülebilen böyle yuvarlak ama düz bir aydınlatma, soft bir aydınlatma olur o.
Chiaroscuro aydınlatma var bir de.
Chiaroscuro aydınlatmada ışık gölge tekniği demektir ya da açık koyu tekniği demektir.
Şöyle ki resmimizde koyu bölge, açık bölge, koyu bölge, açık bölge, koyu bölge, açık bölge gibi yana doğru katmanları sağlayabilmek adına ışıkla bir bölgeyi ışıklı tutuyorsunuz, bir bölgeyi koyu tutuyorsunuz, bir bölgeyi ışıklı tutuyorsunuz, bir bölgeyi koyu tutuyorsunuz. Chiaroscuro aydınlatma dediğimiz yöntem de budur Emre.
Buna bir ressamdan örnek veremiyorum ama.
Aslında baktığın zaman birçok ressamda, birçok sinema filminde bunun örneklerini görebiliriz. Aslında Rembrandt aydınlatmanın bir alt tanımı da diyebiliriz Chiaroscuro aydınlatmaya. Yani
Hocam son zamanlarda böyle bir şey havası çıktı işte mum ışığında film çektim, mum ışığında film çekiyorum. Niye?
Stanley Kubrick'in Barry Lyndon filminden bugüne kadar gelmiş bir argüman. Şöyle ki zaten biz ışık ölçme birimi olarak candle'ı kullanıyoruz. Candle mum demek zaten. Şimdi siz bir resim yapıyorsunuz, ona bin tane mum koydunuz. O şu anlama geliyor. Hani evlerde büyüklerimiz söylerdi ya eskiden. yüz mumluk ampul aldım. Aslında yüz wattlıktır o. Değil mi? Siz bir resme bin tane mum koyduğunuz zaman bin wattlık bir lambanın aydınlatma şiddetine erişmişsiniz demektir.
Ne esprisi kaldı hocam o zaman mumla çekmenin?
Şimdi mumla çekerken tek bir mumun aydınlatması yapılmaz ki. Hatta mumla çekerken o tek bir mumdan yaptığınızda diyelim ki bir insan yüzünü koyduğunuz önüne, oradan da bir ışık geliyor. Onu biz o ışığın devamını yaparız. O tek bir mum yüzünü aydınlatmaz.
Nuri Bilge Ceylan Kış Uykusu filminde şömineden gelen ışığı kullanmaya çalışmıştı. Bir de karakterin önüne koyduğu MacBook'la gelen aydınlatmayı kullanmaya çalışmıştı.
Evet. Evet. Gökhan orada görüntü yönetmeni onun devamını yaptı. Orada lambalar var yani küçük küçük led lambalarla onun devamını veya şöminenin devam eden efektifliğini onlar teknik olarak yapabiliyoruz artık, biliyorsun zaten. Onların devamını yaptı ama sanki oradan geliyormuş. O doğal atmosferin ışığı içerisindeymiş gibi ama kameranın hassasiyetiyle algılayabileceği bir şekilde, resim yapabileceği bir şekilde ışığı biraz yükseltmek gerekiyor. Siz I S O değerini çok yükseltebilirsiniz ama o zaman grenleşme ortaya çıkacaktır. İstediğiniz resimler ortaya çıkmayabilir. Onu engellemek için birazcık o ışığı devam ettirmek gerekiyor. Kubrick'in filminde kullandığı objektifin diyaframı çok açıktı. Çok açık bir objektif. Bunu anlatmıştım zaten daha önce bir videomda.
Özel yaptırdı. Hocam sizin yaptığınız aydınlatma olarak şurada şu aydınlatmayı yapmıştım da buradan esinlendim diyebileceğiniz bir şey var mı?
Ben birebir esinlenmelerden daha çok bilinçaltımın ve bilgilerimin dağarcığında olması gerekeni tasarlamaya çalışan bir görüntü yönetmeniyim. Yani illa da şuradan etkilendim, şunun gibi yapayımdan daha çok tabii bilinçaltı etkilenirsiniz. Bunu saklamamak lazım, öyle bir şey olmaz. Çünkü biz de çok izliyoruz, izlemeliyiz de zaten. Ama o sizin bilinçaltınıza eriyor. Fakat öyle kuruyorsunuz ki orada resmi, o atmosferi zaten sizin kurduğunuzda ortaya üç nokta aydınlatmanın etkileri de çıkıyor. Ortaya derinliği de çıkartmış oluyorsunuz. Ters ışığı da çıkartmış oluyorsunuz. Üçüncü boyutu da ortaya çıkartmış oluyorsunuz. Doğal ışığın devamını da yapmış oluyorsunuz. Yani onlar sizin tamamen benim için söylüyorum, birikimlerimin sonucu ortaya çıkan bir şey. Birebir Şu filmde gördüm, aa bunu uygulayayım. Öyle hiç yapmamaya çalışıyorum.
Aslında ressamlardan sormuştum.
Yapmadım da.
Çünkü şöyle, bizim derslerimizde de çok fazla ressam örneği veriyorsunuz her derse başlarken.
Evet.
Acaba oradan aklınızda kalan, esinlendiğiniz, sizi yönlendiren bir şey oldu mu diye sormuştum.
Ee, çalışmalarımda özellikle kendimi uzun bir zamandır Batı resmi estetiği ve Doğu resmi estetiği üzerine çalışırken buldum.
İzlediklerinizden ziyade.
Bilinçli bir şeydi de bu. Farklılıklar var. Yani Kurosawa'nın görüntülerine baktığınız zaman farklı karşıdan çekilen resimler var. Oysa Batı resmine baktığınız zaman perspektif biraz daha böyle diagonalden çekilen resimler var. Renk anlayışları farklı. Fona kullandıkları renkler farklı. Öndeki ve arkadaki renk ilişkisinde kullandıkları renkler farklı. Bunlar da hep kültürle ve o kültürün oluşturduğu estetik anlayışıyla, o görsel zevkle bütünleşen şeyler. Ama tabii artık çok globalleşen bu dünyada biz Amerikalıların renk estetiğinden de, Hollywood'un gece mavisinden de etkileniyoruz. Kurosawa'nın bir filminden, oradaki renkten de etkileniyoruz. Kim Ki-duk'un kullandığı renklerden de etkileniyoruz vesaire vesaire.
Hocam yani buradan şunu çıkarıyoruz. Bir görüntü yönetmeni adayı mutlaka sergi gezmeli, ressamları tanımalı ve resim inceleyebilmeli mi?
Evet, senin de demin söylediğin gibi sen de sonuçta Beykent'te benim öğrencimdin. Hem orada hem tüm derslerimizde biz her derste bir batıdan ve doğudan bir ressamı da hatırlatırım öğrencilerime. Onun tablolarına bakmayı, gözünüzü eğitmenizi isterim. Çünkü onlar sizde bir zevk oluşturuyor, birikim oluşturuyor ve filmlerinizde seçeceğiniz ışıkları yaparken de, o atmosferleri oluştururken de oradan, o estetikten mutlak surette etkileniyorsunuz, bilgileniyorsunuz, yönlendirmiş oluyor sizi. Bu da çok bence iyi bir şey. En azından birçok atmosferi bilmek anlamına geliyor bu.
Hocam söylemek istediğiniz bir şey var mı bölümle ilgili? Benim sorularım bitti.
Söylemek istediğim şu, beni izleyen tüm gençler özellikle, arkadaşlarım da olabilir, dostlarım da olabilir, tüm izleyicilerime hayatınızda mutlaka üç dört tane ressamın resimleriyle ilgili bilginiz olsun. Da Vinci'nin Mona Lisa'sında kalmayın. Önemli ressamlar var, yerel ressamlar var. Yani yerel derken bu coğrafyanın ressamları var. Yani Halil Cibran'ı öğrenin ya. Sadece yazar olarak değil. Halil Cibran bir de ressam. O tarafı öğrenin. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Hocam bu hafta da yine ağzınıza sağlık diyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.